Peki baba.
Demir ne yaptın? İnanmıyorum. Her kulelerin hepsini bozdun. Ay inanmıyorum sana Demir ya.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
8.
Merhaba çocuklar.
12, 13, 14, 15, 16.
Ne yapıyorsunuz?
Bardaklardan kule yarışı yapacağız anneciğim.
Hadi o zaman arkadaşlar size de merhaba. Biz bardaklardan bugün kule yarışı yapacağız. Bakın renk renk kırmızı, mavi, turuncu, altın sarısı, koyu mavi, mor, yeşil.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bardağımız var.
Evet, bir sürü bardağımız var değil mi?
Püsürlü püsürlü.
Hadi bakalım bu bardaklardan kule yapalım o zaman. Tamam mı? Şu bardakları kenara alalım o zaman. Şöyle birazını senin önüne al, yan tarafına.
Tamam şöyle.
Birazını da Demir sen yan tarafına al.
Şu kadar yeter bana.
Bu ortaya kulemizi yapalım.
Şu kadar bana yeter.
Herkes kim devirirse o bir puan kaybedecek.
Demir birazcık alacağım. Şu çok olmuş sana.
Ya ne?
Ha?
Düşürmeyen çocuklar düşürmeyen bir puan kazanacak, tamam mı?
Tamam. Olur.
Kim düşürürse o da bir puan kaybetmiş olacak.
Tamam. Bende bu kadar bardak var.
Tamam. Hadi bakalım dizmeye başlayın bakalım kulenizi.
Hızlı olan kazanıyor mu yoksa yavaş?
Demircim, herkes birer tane koyacak. Hayır, herkes birer tane.
Nasıl? Hayır, onlardan değil. Tamam, koy onlardan.
Demircim hadi bir tane ilk önce sen başla bakalım. Hayır, üstüne koyacaksın.
Hayır. Şu
Evet, bir tane Demir. Bekle, bir tane koyacağım. Bir sen bir ablan koyacak, tamam mı? Demircim bekle, şimdi ablan koysun.
ben yeşil. Ay bu olmaz.
Başka renk anneciğim.
Şuradan kırmızı.
Evet, şimdi Beren koyuyor. Şimdi Demir koysun. Şimdi Beren'de sıra. Düşürmemeye dikkat edin, tamam mı? Düşüren yanıyor.
Ne düşürdü?
Hadi Demir.
Tamam, bir de bu başta olduğu için affettim. Bir sonrakine düşürmeyin, tamam mı?
Evet. Ben düşürdü yok.
Evet. Başka renklerden de koyabilirsiniz. Ay bakalım çok heyecanlı olacak.
Bundan alacağım.
Büyüdüğünde çok heyecanlı olacak. Bakalım kim yapabilecek, kim yapamayacak. Çok bakalım. Kimse kimsenin yaptığına dokunmasın, tamam mı? Düşüren yandığı için bir puan kaybedecek. Çok eğlenceli olacak. Kocaman bir kulemiz olacak arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar büyük oluyor.
Tamam Demirciğim, sıra bende.
Demir bekle, sıra ablanda. Şimdi sen koy Demir.
Zamanı.
Sıra Demir'de, evet, sıra Demir'de.
O iki kere koymuş.
Tamam. Şimdi.
Allah.
Ay Beren, düşürme sakın bir daha.
Ama çok
Bu iki oldu bak, bir daha şey yapmayacağım. Evet, Demir hiç düşürmedi şimdi. Beren düşürme sakın. Demir çok dikkatli koy, tamam mı? Tam ortalarına koy, düşürme. Aferin sana Demir. Artık sonlara doğru ellemek yok.
bir.
Evet.
Aa, kimse düşürmüyor.
<laughs>
Bence yanlarına birer tane ekleyelim mi Berenciğim?
Olmadı.
Evet, düşürmedik ama şimdi daha da büyütelim bence. Demir'in o tarafına da koy. Demir'in o tarafına da koy bakalım. Kocaman bir kule çıksın ortaya. Bir de yeşil koy bir tane de. Evet tamam Demir, onları üstüne koyacaksın. Hayır oraya koyma. Heh, evet şimdi buraya koy.
Anneciğim.
Buraya koy, buraya.
Hadi gel Demir.
Hadi bakalım koyun bakalım ne kadar büyüyecek. Sırayla aa, siz karışık dizmeye başladınız.
Evet dizelim, bir şey olmaz.
Ama yarış yapıyoruz biz burada. Yarışı bozdunuz şu an siz. Farkında mısınız? Allah! <laughs> Kafalarına göre yapmaya başladılar. Demir bir taraftan yapıyor. <gasps> Ne kadar büyük bir kule oldu. İnanamıyorum. Yalnız hiç düşürmüyorsunuz. Farkında mısınız?
Yetmedi ki bardaklar.
Dur bekle bakalım. Evet Demir. Demir bak o alttakiler yarım kaldı. Alttakilerini oraya koy. Bak buraya buraya.
Hayır tepeye koy.
Bak alttakiler yarım kaldı. Oraya da koy.
Nerede orada?
Hayır bak kırmızıların üstü. Bak burası Demir. Bak burası yarım kaldı aşkım. Evet.
Üstüne koy.
Şimdi uzun olanlardan takviye yapın bakalım. Uzun olanlardan takviye yap Beren.
Dur bir kat daha en üste gelelim belki. Aa, olmaz.
Ne oldu şimdi?
Olmaz.
Ay Demir ne yaptın? Demir, ay Demir ya. Demir ne yaptın?
Anne şimdi de şu büyüklerle yapalım.
Demir hep bozdun.
Yapma Demirciğim.
Demir sen kaybettin, gördün mü? Bak dağıtma onları. Yeniden yapalım hadi yeniden. Hadi şimdi büyüklerle yapalım. Hadi şimdi büyüklerle. Büyükleri ayırma. Demir. Demir hadi gel bardakları topla. Bak dağıttım bardakları. Ablan topluyor. Hadi topla.
Ben yeni yap. Evet.
Tam yapacağız zaten.
Tamam bu sefer büyüklerden yapalım olur mu?
Ne?
Ya da Demir sen küçüklerden yap. Ablam büyüklerden yapsın.
Ya ben büyükten.
Sen büyük mü yapacaksın?
Evet, ben küçüğüm.
Tamam Beren küçüklerden yapsın. Sen büyüklerden yap o zaman.
Al bakalım Demir. Ah bak burada da.
Ben büyüdü.
Al burada bardaklar da var.
Ben şu.
Al bu bardak. Tamam hepsini birleştir bak. Wow, Demir onu geçti.
Aa hangisi daha çokmuş?
Onu geçti.
Hangisiyle yapacaksın?
Bu daha çok. Bu daha çok Demir bak.
Demir hangisiyle yapacaksın?
Bak yarısı. Ama bu daha çok.
Tamam onunla yapsın.
Tamam.
Tamam Berencim sen şu tarafta yap. Demir de orada yapsın. Gel Demir şu ortaya otur bakalım.
Neyse bana daha çok kaldı. Ne güzel.
Hadi Demir bak şimdi en büyük kuleyi yapan kazanır, tamam mı?
Demirciğim birazcık o tarafa git.
Demir biraz kay o tarafa. Geriye otur biraz. Geriye otur.
Ne oldu?
Heh tamam. Bak şimdi Demir'in bir altını koyayım mı? Al Beren sen bardağını. Dur alt tabanını oluşturayım.
Ben teker teker gidiyorum anne.
Dur alta koy bir dakika onu.
Anne.
Dur bir tane daha.
Ben şunu
Heh. Al Demir, bu senin bardakların. Şimdi üstlerine koymaya başla. Evet çocuklar, şimdi küçük bardaklardan Beren yapmaya başladı. Büyük bardaklardan Demir yapmaya başladı. Bu sefer ayrı ayrı yarışıyoruz. Bakalım en büyük kuleyi kim yapacak?
Anne. Gitti.
Tamam, ortalarına koyacaksın Demir. Ortalarına, ortadaki bardağı biraz daha bile. Hayır öyle değil. Bak bak, burayı biraz daha. Demir şimdi küçük olduğu için ben birazcık yardım edeyim ona.
Bakın.
Ay Beren çok güzel oluyor. Ama biraz daha alt tarafı geniş tutman lazımdı.
Yapacağım zaten.
Bir tane koy. Evet.
Anne ben böyle kaldıkça şuraya şöyle koya koya gidiyorum.
Bak onu buraya koyacaksın Demir. Evet. Hayır bak buraya koyacaksın.
Yükseltiyorum.
Bak onu da bir tanesini de buraya koyacaksın, tamam mı? Evet, onu da oraya koy. Sonrakini de bak buraya koyacaksın Demir. Beren sen bayağı yapmaya başladın.
Demir almazsa küçükleri ben de böyle büyük yaparım.
Vay. Berencim sen. Bak Demir buraya koymamışsın. Bir tane eksik burada. Buraya da koy bir tane. Aferin sana Demir. Evet. Demir şimdi küçük olduğu için birazcık birazcık yardım edeyim değil mi?
Ya.
Vay Beren senin renklerin çok güzel oldu yalnız. Bitti mi?
Yo, daha var burada.
Vay, o zaman kocaman olacak. Şu tarafa bence yap.
Aynen.
Demir bak burası boş kalmış aşkım. Oraya da koy bir tane. Bakalım en büyük kuleyi kim yapacak? Devirmeden yapan kazanacak.
Arkadaşlar normalde böyle hastanelerde böyle demir böyle küçük bardaklar alıyor. Onu alıyorsun böyle 3 tane üst üste koyuyorsun değil mi anne?
Evet, üst üste koyuyorduk değil mi?
Ama bizim böyle artık bardaklar.
Evet, renkli bardaklar aldık.
Ve
Evet Demir bak bir tane burada eksik. Demir devireceksin, dokunma.
bakın arkadaşlar bu kadar daha kaldı bu kadar.
Ah, Beren sen ne kadar şahane yapmışsın yalnız. İnanamıyorum.
Demir çoğaldı.
Demir bak burada bir tane eksik. Buraya da bir tane koy. Gördün mü? Bir tane orada eksik.
Demir öyle abidik gubidik ortalara koysun. Ben burada
Ama Demir daha küçük anneciğim, daha 3 yaşında olduğu için bak yine iyi yapıyor.
ben buradan mimarlık çıkacağım.
Bayağı. Bitti mi senin bardaklar?
Evet.
En üstte?
Yok.
En üstte bir tane demirden borç al. Bir tane demirden.
Teşekkür ederim.
Onu da koy en üstte.
Mami.
Sakın bozma. Sakın bozma. Vay canına.
Ben arkasında giriyorum.
Kocaman oldu. Beren gözükmüyorsun şu an.
Merhaba.
Beren neredesin sen?
Anne, anne, yap yap.
Demir'e tamam, Demir'e de yardım edelim.
Gel yardım edeyim ya.
Hadi tamam, Demir de tamamlasın hadi.
Bir
Bak, bakalım.
gel beraber yapalım.
Tamam kendisi yapacakmış.
Bak, bak, sana yap.
Dur tamam, kendisi yapacakmış. Tamam yap hadi. Tamam kendin yap hadi.
Burada.
Evet. Ama bak oraya yan tarafı unuttum. Bir tane de buraya koyman lazım Demir. Evet şimdi ortalarına koyacaksın ama çok uca koymadım ama dökülür. Dökmeden yaparsan kazanırsın.
Aa, çok güzel.
Demir onu düzelt, o düştü.
Benimki. Aa anne. İki kule birbirine bakınca ne olur?
Ne olur?
Birleştirme.
Nasıl birleştireceğiz?
Buraya böyle koyup.
Demir bak burada 3 tane koymuşsun aşkım. Bir tane koyacaksın. Bak bunları çıkartalım. Bak burada bir tane çıkart. Evet. Hadi birleştirme yapın bakalım, yapabilecek misiniz?
Oo, oldu. Anne.
Vay canına, Demir de yaptı.
Anne, alo.
<laughs> Demir.
Anne.
Demir bekle, daha büyük yapalım.
Demir. Demir bir sürü var ama senin ablan yanında takviye yapsın seninkini.
Bu ne?
Hayır hayır bozma. Bayıl. Wow, Beren Demir'inkine takviye yapıyor şu an. Çok güzel değil mi? Kocaman bir kulemiz oldu bardaklardan.
Daha da var. Daha da var.
Wow, yan tarafına. Evet, Beren Demir'in kulesini kocaman yapıyor.
Anne, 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 bana.
Bildiğin gökdelen oldu. <laughs> Gökdelen olmadı mı? Ya bir tane daha sıra olur bence Beren elindekilerle.
Anne, anne, anne,
Demir ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapıyorsun sen şaşkın?
Demir'inki daha büyük oldu çünkü bardaklar uzundu.
Evet, Demir'in bardakları uzundu o yüzden.
Benimkiler. Anne.
Hayır Demir, bozmak yok. Ablan tamamlayacak. Ablan şimdi tamamlayacak hepsini, tamam mı? Beren ne kadar yüksek yaptın, inanamıyorum. Aferin sana Beren, çok harika yapıyorsun yalnız ha. Hala var mı bardak? <gasps> Demir ne yapıyorsun sen şaşkın? <laughs> Ponçik Demir. Ponçik misin sen?
Anne benim nereme geliyor?
Ay Demir'in boyunu geldi mi? Demir'in boyuna. Hayır Demir, ortalarından geçme, çok tehlikeli.
Şurasına geliyor.
anne, anne, anne,
Şurasına geliyor.
Evet.
anne,
Daha da bardağımız var.
Yap bakalım onu da.
anne.
Yap bakalım onu da. Nasıl olacak acaba? <gasps> Beren kameraya bile sığmadı yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Demir'in boyunda. <gasps> Ay inanmıyorum Beren. Demir şu an 103 santim olduğuna göre yani 1 metreyi geçti.
Oh my God, Dimmy! Oh my God, Dimmy!
1 metreyi şu an geçti.
Ya olmuyor oraya Demircim.
İnanamıyorum.
Burası fazla geliyor.
Ya,
Tamam gel benden bir tane.
Hayır, senden niye koyuyorsun? Kağıt bardaklardan takviye yap. Bizin üstü azıcık bir şey yarım kaldığı için kağıt bardaklardan destek alacağız. Bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar büyük bir kuleler oldu. Kameraya bile sığmıyor şu an. Ve çocuklar hiç yıkmadı. Yaşasın. Çok güzel rengarenk kulelerimiz oldu. Evet, en üstte de şu an kağıt var. Ne yaptın Demir?
Benimkini basma.
Demir ne yaptın? İnanmıyorum. Her yer, kulelerin hepsini bozdun. Ay inanmıyorum sana Demir ya. İnanmıyorum. Demir ne yaptın böyle?
Demir tamam dur dur tamam.
Ya Demir çok güzel kuleler yaptık. Niye bozdun sen şimdi? Of Demir ya. Of Demir çok yaramazsın. Demir arkadaşlar Demir bütün kocaman kulemizi bozdu. Biz şimdi artık oynamaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bu tuşa basın. Arkadaşlar.